Hafta sonu günlüğü programı devam ediyor efendim. Dijital Pazarlama Okulu kurucusu Yasin Kaplan stüdyomuzda. Yasin Bey, dediğimiz gibi artık sosyal medyayı hepimiz kullanıyoruz. Bu Facebook olabilir, Instagram olabilir ve diğer mecralar olabilir ve hepimiz bir şekilde içerik üretmeye başladık. İçerik üretmesek bile kendi fotoğrafımızı paylaşıyoruz. O bile tabii ki herhalde bir içerik.
Evet.
Peki içerik üretiyorsak ya da üreteceksek nasıl içerik hazırlamalıyız ya da nelere dikkat etmeliyiz?
Evet. Şimdi bir taraftan paylaşımlarımızı yaparken bizi takip eden bir kitle olduğunu biliyoruz. Yani bu takip eden kitle bizi niçin takip ediyor? Biraz onu aslında mantık olarak sorgulamamız lazım. Biz eğer bireysel bir iletişim yapıyorsak, yani kanaat önderi diyoruz aslında. Influencer'ın biraz karşılığını ben öyle çeviriyorum. E, Çünkü onu takip edenler bir sempati duyuyor ve onun nasıl bir hayat yaşadığını merak ediyorlar.
Merak ediyorum.
Bu günlük hayatta işte sabah kalkınca ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor, ya beslenme şekli nasıldan tutun da nerelere gidiyor, giderken hangi ulaşım yöntemini tercih ediyor, giderken yoluna ne, başına neler geliyor. Yani bunlar bile insanların ilgi çektiği ve merak ettiği içerikler. Yani en çok izlenen influencer içeriklerini bunun arasına katabiliriz. Ve tabii önerilerini merak ediyor. İşte örneğin bir e, fit bir insanı takip ediyorsak onun o hali aynen nasıl fit kaldığını merak ederiz ve ondan da öyle paylaşımlar bekleriz.
Nasıl fit kaldığını merak ediyorlar.
Veya işte bir e, gurmeyi takip ediyorsak onun damak tadına e, nasıl olduğunu ve neler yediğini e, merak ederiz. Aslında hizmet vermek istediğimiz ve mesaj vermek istediğimiz alan neyse ona göre o minvalde paylaşımlar aynen yapmamız gerekiyor.
Hedef kitleye göre paylaşım.
Bu gerek yine akış görselleridir, gerek reels'lerdir, gerekse de e, hikayelerdir. Bütün bunları buna göre planlamak lazım ve biraz daha düzenli, yani günü birkaç parçaya bölüp örneğin işte sabah tavsiyeleriyle başlayıp, örneğin bir köpeğiniz var, köpeğinizle olan maceralarınızı belli düzende ama sürekli köpek değil, gün içerisinde yayarak, yani belki işte günde bir post planlarınızda köpeğiniz olur, bir post işte kahvaltı önerileri olur.
Hı hı.
Şu an tamamen kafamdan planlıyorum.
Hı hı.
İşte akşam da gittiğiniz akşam yemeği restoranlarını tanıtmak olur. Yani böyle belli bir düzen dahilinde bir paylaşım yapıyor olmak, belli bir plan dahilinde yapıyor olmak, kullanıcıların da hani sizin hangi saatte ne paylaştığınızı artık öğrenmeye ve onu alışmaya, aynen öyle, takip etmeye başlıyor.
Daha dikkatli, e, takip etmeye başlıyorlar o zaman.
İşte akşam saati gelince girip bir kontrol ediyor, ne paylaşmış acaba, bugün ne yemiş diye. Yani ciddi anlamda böyle bir e, bağlılık oluşturuyorsunuz artık kitlenizde.
Neden acaba bu kadar da merak ediyoruz insanların hayatını?
Değil mi? Evet, yani o ayrı bir sosyolojik tespit belki de ama ciddi anlamda bir influencer hayranlığı oluyor.
Evet. <chuckles>
Yani insanlarda artık hani influencer marketing diye bir pazarlama terimi artık ortaya çıktı.
Evet.
Çünkü influencerlar ne derse onu uygulayan, yapan, takip eden, işte kanaat önderi dediğim o ya, bir kanaati var ve onun e, önder olarak görüyor o kanaat konusunda ya da o alan konusunda. Dolayısıyla markalar da bunu artık fark etti ve diyor ki, biraz influencer marketingi de buradan gireyim. Markanın ürünü, hizmeti neyse onunla alakalı influencerları buluyor ve diyor ki işte benim bu ürünümü paylaş. E, tabii belli bir e, aynen ücret karşılığında.
Ücret karşılığında. Doğru bir peki pazarlama şekli mi bu size göre?
Şöyle, Yani bence doğru. Eee, çünkü yine ilgili bir kitle var karşısında. Yani çünkü onun dediğini yapan, tabii burada doğru dedim ama ürün anlamında, hizmet anlamında neyi paylaştığına da bakmak lazım.
Hı hı. E işte evet, bu anlamda yani.
Her şeyi paylaşmamalı. Aynen öyle. Gerçekten fayda sağlayan bir şey mi? Yani örneğin işte, eee, z-, ne diyelim, zayıflatan bir ürün diyelim, diyelim ki.
Hı hı.
Bunu paylaşırken gerçekten bir fayda sağlıyor mu? Hani yanlış bir şey paylaşması senaryosu da işte yakın geçmişte Bitcoin'le alakalı biliyorsunuz bir, e, tutuklama süreci oldu. Bir firmanın yanlış yaptığı davranıştan dolayı onun reklamlarında oynayan ünlüler oldu.
Evet.
Yani bu işi, e, yaparken de yani reklamını aldığınız şey aynen öyle.
Hem inanarak hem de gerçekçiliğini, e, kanıtlayarak yapılması gerekiyor.
Sorgulayarak ve kanıtlayarak, hem sorgula hem kanıtla, e, mantığıyla gitmesi lazım influencer tarafının. E, dolayısıyla buna bakıp ondan sonra reklamında oynaması birincil tavsiyemiz tabii. Bunu tabii bunu geçtikten sonra paylaşımını yaptığı senaryoda ilgilendiği kitle, onu takip eden kitle, e, tamamen, e, o ürüne sadık kalabiliyor veya satış rakamlarına yansıyabiliyor. Bir de dijital pazarlamada ölçümleme yapılabiliyor artık nokta atışı bir şekilde. Yani onun paylaştığı ürünü ya da hizmeti kaç kişi satın almış, kaç kişi görmüş, kaç kişi tıklamış, bütün detaylarıyla ölçebiliyor markalar.
Ne kadar kişi Hı.
Diyor ki tamam bu influencer iyi çalışmış ama şu influencer'da verim düşük olmuş diyor.
Hı.
Şimdi mikro influencer diye bir terim ortaya çıktı. Yani makro influencer, mikro. Mak-, makrolar yüksek takipçi, işte milyondan fazla takipçisi olan, e, influencer.
Hı hı.
Bir de mesela on bin takipçili ama tam hedef kitle, yani daha küçük, daha, e, sadık bir kullanıcısı var, küçük bir kitle ama buna mikro influencer diyoruz.
Hı hı.
Daha, e, etkileşimi daha yüksek olabiliyor, etkileşim oranı. Yani o belki üç milyon takipçisi olandan o kadar etkileşim oranı çıkmayabiliyor ama on bin takipçisi olan, yirmi bin takipçisi olan daha minik influencerlar bu dönem daha revaçta.
Hı hı.
İnsanlar tercih ediyor, markalar. E, dolayısıyla influencer da bu anlamda gitgide böyle pazarlama strateji haline, haline gelmeye başladı. E, takip ediyor kullanıcılar ve dediklerini genelde yapıyorlar. Bir kanaat önderi durumu var ama sosyolojik olarak tabii ne kadar doğru, e, biraz benim de sorguladığım konular. Biraz, e, hatta ikinci bir üniversite olarak sosyoloji okuyorum şu anda.
Hı hı.
Çünkü reklamcılık sosyoloji bilmeyi de gerektiriyor. Ee, bir taraftan o şey, yani o onun neden olduğunu, oradaki davranış mekanizması neden öyle çalıştığında bir, bir ikinci program yapalım bence.
Bunu öğrenirsek diyoruz, daha iyi içerik hazırlarız diyorsunuz.
<laughs> Aynen. Onun için.
Peki bu, e, az önce de reklam arasında da sorduk, arkadaşlarımız da sordu. Bu sahte hesaplar çok fazla var, e, ve onun dışında da satın alınan kullanıcılar var.
Evet, evet.
Bu, bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Peki bu biraz önce dediğiniz etkileşim önemli hesaplarda. Bu sahte hesaplar ya da satın alınan kişiler bu etkileşimi etkiliyor mu?
Evet, şöyle, e, bu aslında sosyal medyanın hayatımıza ilk girdiği günden beri olan bir şey. Yani sahte takipçi, sahte izleme oranları, <clears throat> bunu yapan bir kitle var.
Hı hı.
E, ve bunu da tercih eden bir kitle var. Yani arz ve talep bir yerde buluşuyor.
Hı hı.
Bir şekilde bunu insanlar kabul ediyor, e, alıyor sat-, sahte takipçiyi.
Hı hı.
E, ve satanlar da haliyle ortaya çıkıp büyümeye başlıyor bu pazar. Bu pazar büyüyünce tabii, e, mecra sahipleri, yani influ-, Instagram, Facebook'un sahibi veya diğer sosyal mecraların sahipleri de buna önlem almak için çeşitli algoritmaları güncelliyorlar.
Hı hı.
Şimdi birinci olarak Instagram'ın bu tarz durumlara kesinlikle katı baktığını söyleyelim. Yani bir sahte takipçi satın almanın tespiti durumunda hesabımızı direkt kapatıyorlar. Ee, o yüzden sahte takipçi biz kesinlikle önermiyoruz. Bir de markalardan veya bireylerden bize bu talepler gelebiliyor. Ya işte hesabımı yeni açtım, otuz takipçim var. Şunu bir yüz bin yapalım. Bir el atın bir yüz bin yapalım <laughs> diyorlar.
Yüksek göz.
Ya da elli bin yapalım diyorlar. Bunun yöntemi çok basit. Yani bu kişiler bunu yapıyor ve belli programlar var hatta bunun için. Ee, içerisinde bot takipçi dediğimiz e, takipçi kitleleri var. Diyor ki şu hesabı takip ettiği bir butona bastığınızda takipçi sayınız elli bin oluyor bir anda.
Ha.
Ee, ama tabii bu sanal bir görüntü. Yani orada elli bin görünüyor. Ama artık kullanıcılar da bilinçli. Şimdi elli bin like'ı, beğenisi olan bir markanın paylaşımlarına bakıyorlar. Beğeni sayıları diyelim iki, üç, beş, on.
Hı hı.
O zaman diyor ki demek ki bu sahte.
Gerçek değil.
Ama onu da artık yapmaya başladılar. Sahte beğeni e, göndermeye başladılar. Bayağı böyle bir dark dediğimiz, yani bir siyah tarafı var bu e, işin.
Hı hı.
E, ama bizim tabii önerimiz değil, çünkü biraz kendini kandırmak oluyor. Markada işte elli bin takipçim var diyor ama e, bir sonuç yok.
Evet. Realitesi yoksa bunun bir anlamı da olmuyor.
Realitesi yok, istatistiği yok yani. Aynen öyle. O yüzden biz bunu isteyen kişilere kesinlikle sıcak bakmıyoruz, önermiyoruz. Organik bir büyüme her zaman tavsiye ediyoruz. Bir, organik az önce konuştuğumuz iletişim stratejilerini doğru planlayarak, iki, reklam planlamasını doğru yaparak.
Hı.
Bu iki plan paralel bir şekilde gittiği zaman takipçi de otomatik olarak, biraz sabır gerekiyor aslında. Yani oradaki takipçinin büyümesi adım adım, evet, gerekiyor.
Büyümesi için biraz sabır gerekiyor. Evet. Peki, e, en çok iki bin yirmi iki yılında en çok kullanılan uygulamalardan bahsettik ama peki bir de dijital pazarlama sektörünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı, hı hı. E, dijital pazarlama, ben iki bin sekiz yılında aslında ilk dijital pazarlama e, sektörüne giriş yaptım ve e, oldukça süreler, yıllar hızlı hızlı geçiyor ve e, bayağı bir senedir bu sektörün içerisinde bulunuyoruz. Hem eğitim olarak hem hizmet danışmanlık olarak e, sektörü seviyoruz ve çok büyüyen, hızlı hızlı büyüyen bir alan.
Çok hızlı büyüyor.
Ben iki bin sekizden beri az önce bahsettiğim We Are Social verilerinin yanı sıra bir de <clears throat> I A B diye Internet Advertising Bureau dediğimiz bir kurum var globalde. E, Türkiye'de de yine bunun bir şubesi var ve her yıl reklam harcamaları ve dijital pazarlamanın büyümesini ölçüyorlar. Her yıl çift haneli büyüyen bir pazar var. Ben iki bin sekizden beri takip ediyorum. İşte bir, bir yıl bir önceki yıla göre yüzde yirmi büyüdü. Bir önceki yıla yüzde on sekiz büyüdü. Hep çift haneli bir büyüme rakamı var.
Hı.
Bu büyüme de buraya yapılan yatırımların toplamı. Yani markalar tüm Türkiye'de ne kadar bütçe ayırıyor bu işe? Bunu araştırıyor ve analiz edip e, istatistik olarak sunuyorlar bize. Dolayısıyla her yıl çift haneli büyüyordu zaten pazar. Büyüyen bir pazar dedik. Bir de işin içine pandemi girdi.
Hı hı.
Pandemi girince hepimiz evlerdeydik ve internet kullanımımız daha da arttı. Yani zaten çok hızlı büyüyen bir alandaydık. Şimdi işte artık mesela Getir gibi veya çeşitli eve yemek getiren belli uygulamalar var biliyorsunuz rakipleri de.
Hı hı.
Bunları da kullanan, e, uygulamayı kullanan yoğun kullanıcılar oldu. Dolayısıyla burada artık bu uygulamaları kullanmanın oranı arttı. İnsanlar burada daha çok vakit geçirmeye başladı. E, dolayısıyla bu vakit geçirme oranları arttıkça da haliyle insanlar daha fazla etkileşim üretmeye başladı bu alanda. E, sosyal medya mecralarının kullanım oranları, yaş ortalamaları arttı. E, ve mesela normalde şu an mobil cihazlardan internete erişimlerimiz, mobil penetrasyon yüzde seksen beşlerde. Yani internet kullanımının yüzde seksen beşi mobilden geliyor.
Mobilden.
E, pandemi döneminde masaüstünün bir tık arttığını gördük. Yani oran olarak, çünkü evde artık masaüstünden internete girmeye başladık.
Evde oturduğumuz için herhalde, değil mi?
E, yine online tüketim çok arttı. Video izleme oranları çok arttı. İşte evde saç kesim nasıl yapılır diye sorgular çok arttı.
<chuckles> Pandemi hayatımızın her şeyini ne kadar fazla etkiledi.
Aynen öyle.
Tüm alışkanlıklarımızı.
Dolayısıyla çok büyüdü. Aynen öyle. E, pandemi de etkiledi bunu. Haliyle şu an iki bin yirmi bir verilerine baktığımızda, geçen yılın toplam verilerine baktığımızda yedi milyar T L'yi aşmış durumda. Türkiye'de dijital reklamlara yapılan reklam bütçeleri.
Hmm.
Bu işte Google'ı, sosyal medyada Facebook'u, Instagram'ı, LinkedIn'i, buralardaki tüm mecralarda yapılan reklam harcamaları markaların. Ee, yine geçen yıla göre yüzde on sekizlik büyüme var. Her yıl dediğim gibi büyümeye devam ediyor. E, markaların ilgisini çekiyor. Neden? Çünkü herkes burada vakit geçiriyor. Hepimiz artık işte toplu taşıma araçlarına bakıyorum. Herkesin kafası telefonda. İş yerinde öyleyiz. Ee, bir, bir, bir saat uzaklaştığımız zaman ya ne oldu diye hemen bildirimlere bakıyoruz. Birisi yazmış mı, ne olmuş? Ee, bir böyle bir bağımlılık haline gelmiş durumda.
Evet.
Ee, dolayısıyla markalar da bunu görüyor. Vakit geçirme oranlarına bakıyor, istatistiklere bakıyor ve iki başlık aslında dijitali öne çıkarıyor tercih edilmesinde. Bir, ölçümleme. Ne harcadık, karşılığında ne aldık bunu görebiliyor ve ölçebiliyor. Dolayısıyla daha sağlıklı bir yatırım yapmak istiyor buraya. Bir de hedefleme, yani istediğim kişiye gösterebiliyorum kendimi.
Hı hı.
Kim benim hedef kitlem? İşte şu yaş aralığında, şu şehirde, şu konuyla ilgili kişiler. Bunlar kimse bu hedef kitleme çıkarıp bunlara reklam gösterebiliyorum veya içerik paylaşıp onlara gönderilerimi gösterebiliyorum. Bunun kıymeti de var. O, dolayısıyla markalar daha çok tercih ediyor ve bu büyüme katlanarak devam ediyor.
Hı hı.
Bir de tabii işin geleceği var. Şimdi Metaverse kavramlarını konuşuyoruz.
Evet.
Ee, Metaverse'te pazarlama konuşuluyor artık. Yani e, Metaverse'ün gelişimi de Web bir sıfır dediğimiz süreçten başlayıp şu an Web üç sıfır dediğimiz süreçteyiz. Ee, biraz buradan da kısaca bir bahsedeyim. Web bir sıfırda aslında tek taraflı bir iletişim vardı. İnternetin ilk hayatımıza girdiği dönemler. Biz bilgi alıyorduk oradan sadece.
Bilgi alıyorduk sadece.
Aynen. Araştırmalarımızı yapıyorduk. Oradan işte bir, bir ansiklopedinin dijital haliydi ilk internet hayatımıza girdiğinde.
Evet.
Sonra Web iki sıfır dediğimiz çift yönlü iletişim geldi. Çift yönlü iletişim de sosyal medya mecralarıyla birlikte geldi. Biz markalarla konuşur olduk. Bir tweet attık, marka hemen bize dönmeye başladı.
Geri dönüş yapmaya başladı.
Bir yorum yazdık, marka bizi aramaya başladı. Bir iletişim oldu aslında orada. Ee, Web üç sıfır aslında olayın tam da değişiminin dönemindeyiz şu anda. Web üç sıfırın içindeyiz ve başlangıcındayız.
Hı hı.
Şu ana kadar bir internete bağlanmak için hep bir ekrana ihtiyacımız vardı. Bir mobil cihazda bir ekran ya da bir masaüstü cihazda bir ekran.
Evet.
O ekrana bakıyoruz ve internete giriyoruz.
Bakarak.
Ama Web üç nokta sıfır bize şunu vaat ediyor, daha gerçekçi bir yaşam. İşte Metaverse dediğimiz işte bir gözlükle veya bir akıllı cihazla o anı yaşadığımız daha gerçekçi.
Metaverse kavramı.
İşte bugün ben bu stüdyoya Metaverse'te bağlanabilirim belki ilerleyen yıllarda e, gibi bir sanal gerçekliği daha da artıran bir kavram ve bu kavram artık insan burada vakit geçirmeye devam ederse önümüzdeki yıllarda bu sefer dijital pazarlamanın stratejileri bu tarafa kaymış olacak.
Hı hı. O tarafa doğru değişmiş olacak.
Biz burada nasıl bulunacağız diye markalar araştıracak ve bunu konuşuyor olacağız.
Evet. Peki dijital pazarlama okulundan bahsedelim biraz dilerseniz.
Tabii ki.
Neler yapıyorsunuz?
Hı hı. Evet, orada da aslında bütün bu anlattıklarımın daha detaylı, uygulamalı eğitimlerini anlatıyoruz.
Eğitimleri.
Yani burada e, Dijital Pazarlama Okulu yine iki bin on dörtte hayata girdi ve yine dijital pazarlamanın bütün e, stratejileri, e, burada demin söylediğim nasıl doğru hedef kitle seçilmeli. Yani bir markamız, bir ürünümüz, bir hizmetimiz var veya bir kişiyiz, bir bireyiz ve bir uzman olduğumuz bir alan var. Bunu insanlara duyurmak istiyoruz. Burada nasıl bir pazarlama stratejisi?
En iyi şekilde nasıl pazarlayabiliriz?
Aynen öyle. Bu ölçümlemeyi nasıl yaparız? Yani kaç kişi reklamımı görmüş, bunu nereden ölçeceğim? Bunun kaç reklamıma tıklamış, tıklayanlar ne kadar vakit geçirmiş, e, sipariş vermiş mi, satın almış mı veya ben, benimle iletişime geçmiş mi? Mesela diyelim sizin bir blog sayfanız var ve blog sayfanızda medya ve iletişimle alakalı bir e, danışmanlık veriyorsunuz. Örnek veriyorum şu an sanal kafada.
Hı hı.
Burada insanlar gel, gelip reklamınıza kaçı tıklayıp tıklamadı da diyelim web sitenize bir WhatsApp butonu eklediniz. Yani benimle iletişime geç butonu.
Hı hı.
Buradan reklamlardan gelip kaç kişi bu butona tıkladı bunu ölçebiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla siz de şunu görüyorsunuz. Ya ben buraya böyle bir yatırım yaptım, şöyle bir zaman ve şöyle bir maliyet harcadım ve karşında bu kadar kişi benimle iletişime geçti deyip bir e, yatırım analizi yapabiliyorsunuz.
Analiz edebiliyoruz bunları.
Aynen öyle. Ve bunu nasıl yapacağınızı anlatıyoruz aslında eğitim tarafında. Ee, teknik olarak işte Google Analytics gibi, Yandex'in, Yandex Metrica gibi analiz araçları var. Bu araçları nasıl kullanacakları. Bizim aslında eğitimlerimiz iki başlıkta oluşuyor. Bir teori. Teoride anlatıyoruz.
Hı hı.
Bu nasıl olur? İşte bu program nedir? Nasıl kullanılır? Hangi panelde neler vardır? E, ne işe yarar? Bunları teorik olarak anlatıp ikinci bölümde de panelden uygulama yapıyoruz ki en iyi öğrenim şekli bence bizde uygulama.
Uygulama şeklidir.
Uygulama olmadığı senaryoda biraz daha oturmuyor konular. Çünkü görmek istiyor kullanıcılar. Yani ben şimdi anlatıyorum Yandex Metrica, Google Analytics ama o paneli görünce işte butonlar nerede, nereden ne tıklanıyor.
Hı hı.
Bir de bir karşı tarafa uygulama yaptırınca, kendileri yapınca çok daha oturmuş oluyor sistem.
Çok daha hı.
E, Dijital Pazarlama Okulu bir de şöyle bir durum var. E, bir, üniversitelerde bir bununla ilgili dersler yok maalesef. Bu kadar büyüyen bir pazardan bahsediyoruz. Yeni medya gibi bölümler artık e, türemeye başladı. Ben de birçok üniversite yüksek lisanslarda dersler veriyorum ama e, böyle bir bölüm bence olmalı. Hani medya bölümlerinin arasında bir dijital pazarlama bölümü olmalı.
Dijital.
Belki ayrı bir e, bu anlamda medya iletişim anlamında bir E, belki de üniversite veya yüksekokul olmalı. Bunlar yokken haliyle kariyer yolunda bu alanda uzmanlaşmak isteyenler dijital pazarlama okuluna başvuruyor. Biz de onları böyle bir eğitim sürecine alıp A'dan Z'ye iletişimi, reklamı, ölçümlemesi, bunların hepsini modül modül de alabiliyor bu arada. Yani ben sadece ölçümlemek istiyorum, ölçümleme öğrenmek istiyorum diyebilir.
Hı hı.
Ya da sadece içerik pazarlaması isteyebilir.
İçerik üretimi ya da pazar.
Dolayısıyla ne istiyorsa o eğitimi de alabiliyor. Yani modül modül de alabiliyor. Ve bir de bu işin kariyeri var tabii. Bir de Dijital Çaylak dediğimiz Dijital Pazarlama Okulu'nun bir projesi var.
Hı hı.
Bu da oldukça e, özellikle insan kaynakları tarafında ve istihdam tarafında çok dikkat çeken bir projemiz. Ve uyguladığımız bir işimiz aslında, proje demeyelim, proje olmaktan çıktı.
Hı hı.
İkinci mezunlarını verdi çünkü. Bu Dijital Çaylak'ta diyelim ki bir yeni mezun veya dördüncü sınıf öğrencisi kariyerini dijital pazarlama alanında yap, uzmanlaşmak istiyor ve evet okulda belli dersler almış, seminerlere gitmiş, birazcık bu konuda kendini geliştirmiş ama uzman değil.
Uzman değil henüz.
Uzman olmak istiyor. Bize başvuruyor. Biz Dijital Çaylak programında yüzlerce başvuru geliyor ve bu başvurular arasından on beş kişiyi bu eğitim programına alıyoruz.
Hı hı.
Bu on beş kişi neye göre alıyoruz? İşte bu sektörde gerçekten bir şeyler araştırmış mı, bilgili mi ve istekli mi? Bu, bu biraz daha e, analizimiz ve incelememiz oluyor. on beşer kişilik gruplar oluyor sonra. on beşer kişilik gruplara bu eğitimleri veriyoruz. E, diyoruz ki işte A'dan Z'ye bahsettiğim az önceki tüm eğitimleri uygulama olarak verip bir aylık bir süre sonunda bitiriyoruz ve bir de staj süresi başlıyor sonra. Eğitim, staj, istihdam dediğimiz bir proje bu. Sonra ajansımızda staj yapıyorlar ve finalde de sektörde uzman kişiler olarak istihdam ediliyorlar ve hepsi de yani şu an boş yok.
İş hayatına atılıyorlar.
Mezun olan iş buluyor. Ee, iyi maaşlarla, onun da altını çizelim.
Harika.
Çünkü sektörde gerçekten e, büyüyen bir sektör olduğu için ajanslar ve markalar da böyle kişiler arıyorlar.
Hı hı. Geleceğin mesleklerinden diyebilir miyiz?
Öyle öyle kesinlikle. Yani özellikle tabii bu alanda da dinamik bir alan. Sürekli de, demin söylediğim metaverse konusu mesela.
Hı hı.
Yani insanların algılarının açık olması gerekiyor bu konuda kariyer yapmak isteyenlerin. Sürekli araştırma, sürekli geliştirme. Benim bir gün önce anlattığım eğitim bir gün sonra farklı bir başlığa dönüşebiliyor, içeriğe dönüşebiliyor.
Hı.
Size programa gelmeden mesela bir kontrol ettim, yeni bir gelişme var mı, neler olmuş?
Hı hı.
Çünkü sürekli güncellenen, gelişen bir alan.
Sürekli de o, e, kendilerini de online tutması gerekiyor tabii ki bu kişi, bu alanda devam etmek isteyen insanların.
Kesinlikle yani bu alanda eğitimleri devam ettirmesi gerekiyor. Aynen öyle.
Peki son olarak vaktimizin sonuna geliyoruz ama arkadaşlardan gelen bir soru var, bunu size soracağız.
Süper.
Paylaşım yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Hı hı.
E, bireysel kullanıcıysan, e, bir marka değilsen ya da işte bir şey ürün tanıtımı yapmıyorsan.
Hı hı. Evet. Ee, orada yine paylaşımda bir e, şöyle üçlendirelim. Bir akış kısmı var. Yani standart paylaşım. Bir kere burada boyutlamalar önemli ve standart bir paylaşımda bir konsept oluşturabiliriz kendimize. Yani bir çerçeve ekleyebiliriz. Mesela adımızın, soy ismimizin baş harfleri olabilir veya bir imzamız olabilir.
Hmm. Hmm.
E, resmin altına bir logo ve günlük paylaşımlarımızda kendi görsellerimiz, aynen öyle.
Kendi konseptimizi oluşturmuş oluruz.
Kendi konseptimizi oluşturup burada gün içerisinde yaptığımız standart bir düzenimiz varsa, işte gittiğimiz yerler, e, bununla alakalı paylaşımları biriktirip bir planlayıp, bir de bence günlük aksiyon almak değil, bir şöyle bir haftalık, Planlama yapmak burada önemli. Yani ben bu hafta neler paylaşayım? İşte pazartesi günü şunu ya bir düzen dedim ya işin başında, bir düzeni planlayıp ondan sonra yapması daha iyi oluyor. Çünkü anlık olarak ya bunu paylaşsam mı paylaşmasam mı dediği zaman kararsızlığa gidiyor ve genelde paylaşmıyor ya da paylaşıp etkileşim almıyor.
Hımm. Hımm.
Planlı bu işi yapmak daha doğru. Genelde bu arada markalar bunu aylık planlar. Yani şimdiden Ağustos ayının postları, planları bellidir ajanslarda, aynen hazırlıyorlar.
Hazırlanmış oluyor.
Tabii anlık işte o gün özel günleri neler? Mesela özel günlere dikkat ediyor insanlar. Özel günlerde daha konsept paylaşımlar yapmak gerekebiliyor. İşte Ağustos'un özel günlerini çıkarıp o günlerde insanlara mesajlar vermek.
Etkili oluyor mu peki bu özel günler paylaşımları, bayramlar ya da özel günler vesaire?
Şöyle etkili o Evet, etkili olmuyor bir. Neden olmuyor? Sadece yani ol, oluyor ve olmuyor'yu değerlendireceğim. Olmuyor dememin sebebi standart bir paylaşım yapıyorsanız işte Ramazan bayramınız kutlu olsun. Böyle bir paylaşımsa etkileşim almıyor.
Hı hı.
Ama işte Anneler Günü postu örneğin Anneler Gününüz kutlu olsun diye bir standart bir görsel paylaşıyorsanız bu insanlar artık o kadar çok paylaşım oluyor ki o günlerde. Bütün markalar, insanlar, herkes story'de geziyorsunuz sürekli Anneler Günü, Anneler Günü.
Hı hı.
Orada farklı bir şey. Yani Anneler Günü'ne özel içerikler hep biliyorsunuz markalar artık buna yapıyorlar.
Hımm. Evet.
Anneler Günü özel videolar çekiyorlar bir. O zaman o viral haline geliyor. İnsanlar paylaşmaya başlıyor.
Evet.
Yani biraz da viral bir içerik değilse o etkili olmuyor. Yani iç, oradaki içeriğin biraz o güne özel ve viral bir içerik olması gerekiyor.
Etkili olmuyor. Hı hı.
Paylaşılabilir, insanların dikkatini çekip vay ne güzel paylaşım yapmışlar dedirtmek aslında oradaki amaç. O viralizeyi yakaladığımız zaman e, paylaşımlar artıyor. O yüzden özel günleri biraz daha farklı düşünmek lazım.
Hımm.
Standart bir tebrik değil. Yani bu tebrik olmalı. Yani yine insanlar bunu istiyor.
Ama daha özgün bir şey ya da kişiye özel bir şey de olabilir.
Ama kesinlikle daha özelleştirilmiş bir çalışma yapmak e, daha faydalı ve etkileşim getiriyor. E, Onun dışında bu planlamadan ziyade Reels'ler var biliyorsunuz. Daha uzun videolar ki bunun on beş dakikaya çıkacağıyla ilgili yeni haber var.
Hı hı.
E, Bu Reels'ler paylaşılabilir. Reels videoları çok etkileşim alıyor Instagram'da. İnsanlar çok izliyor. E, Bu arada mesela Instagram hikayeler özelliğini Snapchat'ten aldı. Reels özelliğini TikTok'tan aldı. Yani yeni çıkan sosyal medyalarda hep klonlayıp kendine e, almaya çalışıyor.
Hı hı. Kendilerine
Oradan üye kaybetmemek istiyor çünkü.
katıyor.
Facebook'ta bir kayıp oldu. Instagram'da bunu yaşamak istemiyor. O yüzden anlık aksiyonlar alıyorlar. Hemen Reels'i devreye soktu. TikTok'un yoğunlaşmasıyla birlikte. Dolayısıyla Reels de aynı TikTok gibi benzer mantıkta çalışan bir Instagram'ın alt özelliği diyelim. Ve insanlar burada da yoğun izleme yapıyor. O yüzden mesela Reels'leri es geçmemek lazım. Profesyonel kullanım istiyorsak içerik paylaşımlarını özellikle işte haftada bir, iki, üç neyse içerik yoğunluğumuz.
Hı hı.
Buna göre e, planlar yapıp Reels paylaşımları yapmamız lazım. İnsanlar Reels'leri izliyor, tüketiyor. E, yoğun izleme alınca bir de kişisel bir motivasyon oluyor sizde. Yani siz Reels paylaştınız bugün diyelim.
Hı hı.
Rakamlar yüksek görünce bir insan daha motive oluyor. Ben burada daha çok paylaşım yapmam lazım. Yani biraz da sosyal medyanın çekici kılan bu. Daha çok insan görünce bir otomatikmen e, tekrar paylaşmak istiyorsunuz.
Evet.
Aa, bu, bu rakama nasıl ulaşabilirim, nasıl geçebilirim? Biraz böyle yarışa dönüyor olay.
Hmm.
Dolayısıyla e, Reels paylaşımlarını yapmak motivasyon açısından da e, sosyal medya paylaşımlarında da önemli.
<chuckles>
E, hikayelerde yine günlük günlük yaşantımızı özetleyecek hikaye paylaşımları yapmak e, fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Faydalı oluyor.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim siz de ağırladığınız için.
Bundan sonra, bugünden sonra biraz daha dikkatli kullanacağız herhalde hepimiz, e, sosyal medyamızı.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için. Sağ olun.
Hafta sonu günlüğü programının sonuna geldik efendim. Güzel bir pazar günü diliyoruz. Güzel bir hafta olsun. Haftaya cumartesi günü tekrar görüşebilmek dileğiyle.